Onunla sohbeti kesemeyenler için cahil nereden geliyor? Cahilin yanında bilmeyeni öpün başınıza koyun. Zira Arapçadan gelen cehalet kavramı bilmemekten çok daha vahim. Bakın, Türkçe bil köküne m eklersek olumsuzluk, bilmemeyi elde ederiz. Arapça cehalet ya da onun sıfatı olan cahilin içinde herhangi bir olumsuzluk eki yok. Bu kelime aslında form olarak olumlu bir kelime. Dilimize de girmiş cahil, cehalet, cühela, meçhul, tecahül kelimelerinin ardındaki Arapça cehale fiilinin en masum, belki en yumuşatılmış anlamı bilmedi. Başka ne anlamları var biliyor musunuz? Gerçeği ya da doğruyu kasten reddetmek, bir işe şüphe duymadan aptalca girişmek ya da kendi bildiğinden asla şüphe duymamak. Bilmediğini bilen, bilgisinden şüphe duyan bilgelerle değil, bilmiş cahillerle sohbeti lütfen kesin.